Merhaba sevgili dostlarım. Her gün yüzlerce mesaj geldiği için ötv muafiyeti artacak mı konusuna değineceğiz bugün. Malum araç fiyatlarının sürekli artışından dolayı engelli raporuyla ötv muafiyetli araç almak hayal oldu. Çünkü an itibariyle ötv muafiyeti üst limitinin altında kalan araç sayısı bir elin parmaklarını geçmiyor maalesef. Ailesinde engelli bir birey olan kişiler hastaneye ulaşım konusunda çok sıkıntı yaşıyorlar. Doğal olarak borç harç bile olsa ötv muaf araç almak istiyorlar. Ama bu konuda istekleri de yetmiyor. Ya araç bulamıyorlar ya da istedikleri araçlar ötv muafiyeti üst limitini aşıyor. Böyle olunca da daralan vatandaşların tek umudu Ocak 2024'ten önce ötv muafiyeti üst limitinin revizyonu oluyor. Sizin sözcünüz olarak o kadar fazla kişiye yazıp onları bunaltıyorum ki arkadaşlar. Ama tüm bu yetkili birimlerden ve milletvekillerinden gelen sonuçlar maalesef ötv muafiyetinin bu sene artmayacağını gösteriyor. Arkadaşlar kısaca bu sene ötv muafiyeti üst limitinin değişmesini beklemeyin. Bu kadar ısrarla merak etmenizin de anlamı yok. ötv muafiyeti üst limiti 2024 Ocak ayında değişecek. Hesaplarınızı ona göre yapın. ötv muafiyeti üst limiti ne kadar olacak diye de sürekli soran arkadaşlarımız var. Genelde 10. ayda şekilleniyor iş. 2 ay sonra kendi fikrimi belirteceğim arkadaşlar. Ortalama 3 aşağı 5 yukarı ne kadar olacağı o zaman belli olacak. Her sene yeniden değerleme oranını etki eden parametrelere göre 10. ayda tahminlerde bulunuyoruz ve çoğu doğru çıkıyor. Tahminlerimizi de o zaman size ileteceğiz arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.